Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir farklılık olarak beni görüyorsunuz. Ee, evet, pek çoğunuz şaşırmış olabilirsiniz ya da e, beklediğiniz gibi çıkmamış olabilir. Ee, biz ama yine bildiğimizi yapalım ve kripto para analizlerine, Bitcoin analizlerine ve daha sonrasında altcoin paritelerine beraber bakalım. Şimdi Bitcoin'de çok kritik durumlar söz konusu. Özellikle buradaki M A iki yüzün aşağı yönlü kırılımı Bitcoin'de son derece tehlikeli durumlar ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Ama e, altında bir desteğimiz var. Buradaki trend desteği var. Buradaki trend destek olduğu sürece bize herhangi bir problem yok. Fakat e, bu hafta sonu çok sert hareketler bekliyorum. Bitcoin'den yukarı veya aşağı yönlü bir şekilde short veya long pozisyonları patlatacaklarını düşünüyorum. Bu sebeple lütfen dikkatli olun, stopsuz hareket etmeyin derim ben. E, bunun dışında M A iki yüz aşağı yönlü kırılırsa yüksek ihtimalle bir süre daha özellikle şuradaki dikdörtgen bölgeye, yani elli dokuz bin beş yüz ile elli sekiz bin yüz yetmiş arasındaki şu görmüş olduğunuz bölgeye bir hareket gelebilir. E, buraya hareket gelirse şimdilik güzel bir alım konumu olur. Haberiniz olsun bu konuda. Onun dışında buradan destek, trend desteği aldığımız takdirde ve trendin de kırılmaması önemli bu arada. Çünkü baktığınız zaman e, bu trend bizlere altı Ekim'den beri e, trend desteği oluşturuyor. Neredeyse bir, bir aydan fazla süre olmuş. Bu sebeple bu trendin aşağı yönlü kırılımı bir süre Bitcoin'de ya yatay sıkışma ya da e, bir düşüş getirebilir. Bu yüzden lütfen dikkatli olun işlemlerinizi açarken. Bitcoin'de şimdilik durumlar böyle gözüküyor. Onun dışında dominans endeksi hakkında gelin konuşalım. Bir de ufak bir duyurum var arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi ödül dağıtıyoruz herkese. elli dolar değerinde e, bir ödül dağıtacağız yine bu videonun altına gelen yorumlardan. Abone olarak videonun altına yorum yazarsanız e, ve bir onaylı Quantfury hesabınız varsa sizler de buna katılabilirsiniz. E, yarın sonuçlar belli olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi dominans endeksinde tepki beklediğim lokasyonlara yaklaştık. kırk iki kırk altı seviyesi e, benim dominans endeksinde tepki beklediğim seviyedir arkadaşlar. E, burada kırk iki kırk altıdan gelecek bir tepki aslında altcoin'lerde bir tık düşüşlere yol açabilir. E, bu alım fırsatı olur. Altcoin'ler gerçekten büyük bir rally'de aslında bakarsanız. Yani on dokuz Ekim'den beri gelen bu e, dominans endeksinin sert düşme rallisi altcoin'leri epey ferahlattı. Pek çok altcoin, özellikle Metaverse yönünde çok olaylar değişti. Bunun hakkında da zaten bir video yaptım. Kartlar kısmından erişebilirsiniz o videoya. Onun dışında kırk iki kırk altı dediğim gibi tepki lokasyonu oluşturabilir. Bunun aşağı kırılımı ise bizleri kırk seviyelerine kadar götürme potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Ee, yani dominans endeksinin aslında sıkıntılı durumlar yok fakat bu hafta sonu bir düşüşler, sert düşüşler yaşanabilir. Bu sebeple dikkatli olmanızda fayda var diyorum. Ee, Total iki market cap, yani altcoin'lerin toplam market hacmine gelin bakalım.
Altcoin'lerin toplam market hacmi tekrardan trend üstünde güzel bir e, görüntü sergiliyor aslında. Buradaki E M A'ları kapatırsak. Burada bir kırk seviyesi sonrasında altcoin'lerin hareketleneceğini zaten sizlere söylemiştim. Bunu tahmin etmiştik. E, bunun dışında hedef lokasyonumuza yavaş yavaş kademe kademe gidiyor. Hedef lokasyonumuz bir nokta seksen trilyon arkadaşlar ilk periyotta. Daha sonrasında büyük çanağın hedefi gelecek yavaş yavaş. E, bunun dışında biz burada tekrardan trend altına düştüğümüz durumlarda destek oluşturabilecek lokasyonu da hemen belirtelim. Ee, bir sıkıntı olduğu takdirde altcoin'ler aşağı indiği takdirde bir kırk beş seviyesi destek olacaktır. Ee, bu grafik arkadaşlar pek çok altcoin'in aslında bakarsanız ortalamalarını veriyor bizlere. Bunlar da e, önemli bilgiler. Bunları da aklınızdan çıkarmayın. Onun dışında link vermiştik geçen gün. Linkte çok güzel bir patlama oldu arkadaşlar. Ee, yaklaşık otuz yetmiş yedi seviyesinden bir link vermiştik dün akşam sularına. Hatta ben otuz yetmiş beş girişliyim. Ee, daha da aşağılardan otuz otuzlardan vermiştik videoda. Onun dışında F T T vermiştik. F T T biraz zarar yazdı. Ripple'ı da hatırlarsanız bir on ikiye geldiğinde değerlendireceğimizi söylemiştik. Ben bunu kaçırmışım şuradaki iğneyi bir on ikiye gelen. Fakat tekrardan bu hafta sonu güzel fırsatlar oluşacağını düşünüyorum. Bu sebeple, e, sıkıntı yok. Devam eder böyle. İsterseniz bana yorumlar kısmında belirtmiş olduğunuz altcoin'lere biraz bakalım. Neler alınabilir, neler ne yapılır. Şimdi bakın. Ee, evet iki sıfır altı ile bir doksan yedi arasında belirlediğim bölge benim A D A Coin için alım bölgemde söylediğim gibi sizlere. E, bu hafta sonu bir doksanlar civarına eğer düşüş gelirse, ki bu hafta sonu bir düşüş geleceğini düşünüyorum e, piyasaya genel olarak bir doksan seviyelerine bir düşüş gelirse ilk e, değerlendireceklerimden biri, hemen yıldızlayalım, A D A Coin olacaktır. Onun dışında e, Ethereum Classic'e bakalım. Ethereum Classic'te e, destek lokasyonlarına çekilmiş durumda. Ethereum Classic için arkadaşlar elli bir kırk altı güzel bir destek lokasyondur. E, düşünebilirsiniz. Onun dışında Ethereum'a gelelim isterseniz. Ethereum'da sürekli bir boğa bayrağı e, söz konusu buradan itibaren, yani üç bin dört yüz yirmi yedi dolardan itibaren yukarı bir hareket, akümülasyon, yukarı hareket, akümülasyon, yukarı hareket, alıcı toplama, yukarı hareket, tekrardan bir alıcı topluyor gibi gözüküyor. Ethereum bence yolun, yoluna yeni başladı. Yani daha da ilerilere gideceğini düşünüyorum aslında bakarsanız Ethereum'un. Bu sebeple geri çekilmede dört bin üç yüz altmış seviyesine özellikle bir geri çekilmede Ethereum değerlendirilebilir. Eğer hafta sonu bu beklediğim düşüş yaşanırsa sizlerle birlikte tekrardan, e, bir altcoin sepeti hazırlayacağız. Bu konuda, e, içinizde endişe olmasın. Beğenerek, yorum yaparak ve abone olarak destek sunabilirsiniz arkadaşlar videolarımıza. Bunun dışında hemen tekrardan bakalım. Evet, Shiba'da dün Shiba hakkında konuşmuştuk. Shiba'yı da çok güzel verdik dünkü yayında. Ee, çok riskli olmasını söyledim. Özellikle uyardım çok riskli olduğu konularda. Shiba'yı neden, e, söyledik? Yani o kadar sevmiyorsunuz falan diyorsunuz bana. E, burada M A iki yüz desteğine oturmuştu arkadaşlar. Buradan Shiba değerlendirilebilir bir pozisyondaydı ve dün sizlere bunu hani risk seven arkadaşlar özellikle Dünkü videoda bunu söyledim. Bu arada dünkü videoya da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Burada bir tepki geldi ve şu anda yaklaşık olarak yani beklemediğim kadar yüzde otuz ikilik bir kar bıraktı arkadaşlar Shiba bizlere. Ee, ben şahsen işlem açmadım Shiba'da, açmıyorum. Neden? Bunun sebeplerini zaten uzun uzun e, aylardır anlatıyorum. Fakat e, yine de teknik analiz olarak buradan destek alması aşikardı. altmış bir yetmiş dokuzun yukarı kırılımında daha da güzel hareketler gelme potansiyeli var Shiba'da. altmış bir yetmiş dokuz kırılımı ikinci lokasyon, yani beklemek için ikinci lokasyonlardan bir tanesidir. Şimdi AVAX'a bakalım dilerseniz. AVAX'ta durumlar nasıl? Arkadaşlar AVAX'ta bir ikili tepe formasyonu oluşmuş durumda burada. Yani AVAX'ın aslında burada bir ikili tepesi, e, bu lokasyonun kaybedilmemesi çok önemli. Hemen burayı belirtelim. E, yetmiş dört otuzlar civarları, bunun aşağı kırılımı AVAX'ı tekrardan e, altmış altı doksana kadar götürme potansiyeli var. Yine AVAX'ın in, indiği zaman, eğer AVAX inerse yine e, çok güzel bir ralliye kalktı. Dediğim gibi hafta sonu eğer düşerse altmış altı doksan civarlarından çok güzel değerlendirilir diye düşünüyorum ben AVAX. Şimdilik e, AVAX için de söyleyeceklerim bunlar. Kısa vadede bir düşüş yaşanabilir AVAX'ta, dikkatli olun. Onun dışında S X P çok güzel ilerledi bugün. X X P'de bir e, Golden Cross söz konusu. Aynı zamanda burada düşen trendin kırılımı. Ben bunu özellikle sizlere belirtmiştim ama kendim kaçırdım arkadaşlar. Burada düşen trendi özellikle belirtmiştim. Bu düşen trendin kırılımında S X P'den e, birazcık yukarı yönlü hareket beklediğimi söylemiştim. Burada bir Golden Cross söz konusu, altın kesişim, e, Golden Cross yükseliş senaryosudur arkadaşlar. Burada destek aldı ve iki altmış ikilere kadar yürüme potansiyeli çok yüksek. Bu sebeple takipte kalın. Ee, burada iki altmış iki seviyesinin yukarı kırılımı e, iki doksan bir, e, akabinde de üç yirmi sekizler civarına kadar güzel bir aslında yol var önünde. Dediğim gibi güzel konumlardan güzel coinleri alınca bir şekilde kazanıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi dilerseniz sizlere kendi işlem yaptığım platform olan Quantfury'den bahsetmek istiyorum biraz. Quantfury'de arkadaşlar komisyon veya işlem ücreti ödemeden e, işlemlerimi gerçekleştiriyorum ben. Onun dışında global hisseler, Apple, Tesla gibi, Starbucks gibi global hisselerde e, Quantfury'de mevcut. İnanılmaz bir hacme, inanılmaz güzel bir arayüze sahip. Bunun dışında açıklamalar kısmından linkleri kontrol edebilirsiniz. Açıklamalar kısmından akademi kodunu kullanırsanız on dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir kripto para veya hisse senedini ücretsiz olarak kazanıyorsunuz. Akademi koduyla kayıt olanlar. Ee, yani işlem verileri çok şeffaf, her şey çok şeffaf. Yapılan işlemler, fiyatlarda herhangi bir oynama yok. Diğer borsalardaki fiyatların birebir aynıları, hiçbir şekilde şeffaflık e, prensibiyle ilerliyor Quantfury. Bu bilgiler manipüle edilmiyor. Bu sebeple güvenli bir şekilde e, alım satım yapıyorum ben. Dilerseniz açıklamalardan göz atabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Coin Akademi'yi takipte kalmayı unutmayın. Yorumlara, e, çekiliş için yorumlara hepinizi bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.